Kendi odamdan metresini kovuyorum. Var mı bir diyeceğin? Ha?
Ne diyorsun sen ya? Terbiyesizleşme.
Evli bir adamın yatak odasına girmek. Orada kalmak terbiyesizlik değil. Şu an benim yaptığım mı terbiyesizlik?
Ferit. Beni buraya sen getirdin. Karına sahip çık. Kimse benim karşıma geçip böyle varoş varoş tehdit edemez beni.
Varoş. Varoş dedi bana. Duydun mu az önce? Varoş. Benmişim varoş. Sen daha varoş görmemişsin kızım. Şimdi sana son kez söylüyorum. Ya kendin defolup gidersin ya da ben seni.